Evden bahsederken bana evi siyah boya dedi.
Evet.
Bak sakin kalmaya çalışıyorum.
Siyaha boya en azından bak senin için daha mantıklı. En azından pisliğin pasak gözükmez.
Sakin kalmaya çalışıyorum.
Siyaha boya daha mantıklı. Pembeye boyayacakmış.
Senin için kararmış.
Yere...
Niye siyah boyayayım?
Seni bak diyorum ki en azından pisliğin gözükmeyecek.
Niye siyahta görünmüyor mu?
Görünmüyor tabii. Bak ne kadar pis evin ya.
Hemen her gün
Pembeye boyayacak. Sen pembeyi de aynı yapacaksın.
her gün her gün toz oluyor ya.
Toz alı. Zaten sen de her gün toz alıyorsun.
Hayır toz oluyor yani.
Sen her gün toz alıyorsun, alıyorsun zaten. Gördük. İki parmak toz vardı.
Toz almayı daha araştırmadım internetten.
Zorla biraz bari.
<laughs> Ne Şadıman? Toz almayı araştıramadım diyor daha.
İnternetten mi araştırılıyor?
Geç kaldın, çabuk araştır.
<laughs> Ay Şadıman.
Kadın daha toz alma, internetten bakacak ya.
Seda Hanım, o evdeki o duvar kağıdı var ya, duvar kağıdı var ya, hiç ellenmemiş gibi.
He.
Şöyle bir elini sür de bir bak.
İnanmıyorum. Şu
O, onu ben zaten beş ay önce yapıştırdım. Niye elleyeyim sonra? Yapıştırdığım gibi duruyor.
Hiç elin gitmedi mi oraya böyle?
Ne yapacaktım ona?
Kadının
Tozunu almayı düşünmedin mi hiç?
nasıldı Şadıman?
Duvarın da mı toz alınıyor?
Evet. Aa, silinir, alınır.
Ne?
Duvar.
Tabii silinir.
Aa.
Aa, silinmez mi?
Ay Seda Hanım, ben dedim ki Aslı bana gelsin bir şeyler öğreteyim ona ben.
Islak mendille.
Gerçekten Aslı sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Kadın nerede evinin neresinde toz almış ki duvarı silecek ya? Nerede toz almış? Bana bir söyle.
Duvarı neyle sileceğim? Neyle bir söyle de yapayım.
Ya sen de masanın üstünde silmemişsin ki sen duvarı mı sileceksin ya?
Tamam. Neyle sileceğimi söyleyin.
Ya ne Allah.
Islak mendille sil.
<laughs> Ay Gamze, hiçbir şey de unutmuyorsun he.
Çok mantıklı.
Bir...
Islak mendille sil.
Sizin aldığınız mendiller vardı, onu sileyim mi? Gelirken. Ka- kalın mendil.
Duvarı neyle silecek Nuran? Temizlik timinden Nuran konuşuyor. Duvarı neyle silsin?
Aslıcığım, e, naylon türünde kullanacaksın kumaşları. Aldığımız peçetelerde olur. Başka bir şey de ekleyebilir miyim Seda Hanımcığım?
Heh.
Ee, Aslı kırılma noktasına erişti. Neden? Kayahan'a dayanamıyor, seviyor, aşık. Ve üzüntüsünü dün yaşadı, gördük yaşadıklarını. Kırıldı artık. Aslı Kayahan için bir şeyler yapacak.
Çok şeyler yaptı.
Adım atacak. Ve
E,
Çok şeyler yaptı.
atıyor.
çocuk bocuk düşündüğüne göre yapacak yani.
Evet, evet, evet.
Çok şeyler yaptı.
Aslı ben sana çok inanıyorum kuzum. Beni mahcup etme lütfen.
Abla yaşım geldi.
Beni mahcup etme dedi.
Yaşım geldi, çocuk yapmam lazım.
<laughs> Ay.
Mahcup etme, ondan evini gördünüz. Niye o zaman dediniz bizim şuramız ağrıyor, buramız ağrıyor?
Ben asla Gamze Hanım, Gamze Hanım asla ben öyle bir şey söylemedim.
Aa ne kadar pis. Niye burnunuzu kapatarak girdiniz? Neden burnunuzu kapatarak girdiniz?
Genç kız, lütfen bu kadar üstüne gitmeyelim. Lütfen.
Abla zaten o kitapları hiç bozmuyorum.
Aslanım benim, seviyorum seni ben.
Çünkü onlarla işim yok şu an.
Pasaklı da olsa, dağınık da olsa benimkisiler Şadıman hariç. Yani Şadıman da seviyor da çok kızıyor. Aslı'yı seviyorlar. Diyorlar ki biz gider arada temizleriz. Bu arada ekran başındakiler size çok kızıyorlar. İkide bir Aslı'ya gelir evini temizleriz demenize. Ahsen ve Tülay hariç. Hele sen Şükran, büyük Şükran var ya.
Ben yerlerin koltuğun altına böyle yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Sizin aldığınız şey, onu zaten sıkınca hep ıslak kalıyor ama.
Eyvah eyvah.
Da şey almışsınız ya.
Efendim küçük Şükran.
Ne o? Paspas.
Ay benim temizlik timim benim.
Ya Gamze Hanımcığım, e, Aslı'yı bir rahat bıraksanız aslında Aslı... E, Aslı'cığım bu arada çocuk o kadar güzel ki aynı sana benziyor. Resimdeki bebek aynı sensin.
Y- yapay zeka çok gelişmiş.
Bakar mısın? E, Aslı o kadar akıllı ki, o kadar e, aklı başında ki yapamayacağı hiçbir şey yok. Gamze Hanım istese Aslı her şeyi yapar. Temizliğini de yapar, temizlik de yapar, çocuk da yapar, çocuğuna da
Bu zamana kadar niye yapmamış o zaman? Bu zamana kadar neden yapma?
Ben zaten çocuğumu sana bırakmam.
Rahat bırak. Ya zaten bu zamana kadar bu kadın rahatmış. Neden yapmamış?
İsterse yapar diyorum bak,
İstemiyor ki.
Bakar mısın?
isterse.
İçinden gelmiyor ki kadının.
Görümcem, bir bakar mısın?
Seni görmek istemiyorum.
Ayağa kalkmayınca görmüyorsun zaten.
Kör değilim ben. Sen orada otururken.
Ben çocuğumu sana bırakmam, sen bağırıp onu da korkutursun.
Öyle mi? Benim çocuklarımı sen büyüttün zaten.
Korkutursun.
Benim çocuklarımı sen büyüttün zaten.
Bakar bakar. Bakar bakar.
Seda bağırıyor. Bebek korkar ağlar.
Beni korkuta korkuta büyüttü sen abla ya. Beni korkuta korkuta büyüttü.
Bakar bakar. Yok korkutmaz.
Vallahi abla öyle,
O iş oraya geldi mi öyle bir bakar ki.
Benimkileri siz büyüttünüz zaten. Doğru.
Hep bağırıyorsun, kardeşine bağırıyorsun.
öyle bir ses olamaz ya.
Çünkü siz beni sinir ediyorsunuz ya. Sen toz olacağı, toz alacağına buradan toz ol da git.
Sen toz ol buradan.
Tamam mı?
Sen nasıl konuşuyorsun abla ya?
Kalk git buradan.
Ben to- benim toz olmamı beklerseniz çok uzun sürer.
Öyle mi?
Evet.
Benim de hiç gideceğimi gözetleme. Tamam mı?
Yolunu yani keşke gitsen, ne güzel bir gün gitmiştin.
Gitmeyeceğim. O bir gündü.
Acaba nereye gittin ya?
O bir gündü.
Onu da düşünmeden duramıyorum da.
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Seni ilgilendiriyor mu benim hayatım?
Hiçbirinizin sesi çıkmıyor. Ben sizin sessizliğinizden de korkuyorum.
Sana ne ya? Sana ne?
O zaman bizim ilişkimizden sana ne?
Anca bir gün giderim, ertesi gün gelirim.
İşte nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun?
Kardeşimin arkasındayım, senin gibi değilim.
Siz gerçekten nasıl bir şey yaşıyorsunuz da bin sekiz yüz kilometre bir gün için gidiyorsunuz? Ya ne var bu kadar değerli? Ben anlamıyorum.
Sana ne? Sana ne? Bizim orada ailemiz var, tamam mı?
Görüntülü konuşun. Hayır, siz bir şey yapıyorsunuz.
Sen alışmışsın görüntülü konuşmaya, sesli konuş. Biz annemizi görmeden duramıyoruz, tamam mı?
Kayahan da sen de.
Sen değiliz. Bizi kendinle sakın kıyaslama.
Bak. Kayahan her hafta sonu Iğdır'a gidiyor ya.
Annesini özlüyordur, babası var orada.
Sen, sen hafta içi de sen gittin. Siz bir şey, bir şeyler çeviriyorsunuz.
Sana ne ya? Sana mı soracağım nereye gideceğimi?
Sen ne çeviriyorsun?
Sana ne?
Allah'ım yarabbim.
Ne çeviriyorsun da kalkıp benim daha doğmamış bebeğime laf ediyorsun?
Sen kimsin? Ederim.
Edemezsin.
İstemiyorum.
Ettirmem.
Anneme ettirmediğim gibi yapay zekayla yaptığım bebeğime niye hakaret ediyorsun ya?
O çocuk olmayacak. Doğmamış çocuğa don biçme.
Aslı hamile misin ki?
Yok değilim.
E doğmamış bebeğim mi diyorsun? O yapay zeka.
Sen Kayahan'ı bırak.
Onu herkes yapıyor.
Geldiğin yere dön ya.
Yapay zeka bebeğim mi?
Geldiğin yere git Aslı. Bırak kardeşim artık.
Sen geldiğin yere git memlekete. Git gelme.
Kendi hayatını yaşa. Bizim hayatımızdan çık.
Gelme geri gelme.
Sözünü tut. Onun geleceği, onu demedin mi elini bırakırım demedin mi?
Ne sözü ya? Hayır, ben bunu yapabilirim dedim. Yapacağım demedim.
Dedin yapacağım diye.
Ben Kayahan'dan vazgeçmiyorum.
Geçeceksin ya.
Dönme bana sırtını.
Ben olduğum sürece seni istemiyorum ya ben.
Beni görmemezlikten gelemezsin. Ben buradayım. Aşkım için de savaşıyorum.
Demedin mi kendim ben onun için vazgeçerim, ondan vazgeçerim sevgi.
Gerekirse vazgeçerim.
Geç, geç, geç.
Gerekmiyor. Gerekmiyor. Daha kolay bir yolu var.
Gerekiyor.
Seni buradan göndermek.
Ben gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Paşa paşa gideceksin. Sen toz olacaksın.
Sen toz olacaksın.
Bana toz ol diyemezsin sen.
Olacaksın, sen olacaksın.
Bu neyin özgüveni, neyin cesareti ya?
Demek ki bir şeylerim var ki özgüvenim o yüzden.
Sen, sen beni kıskançlıktan artık ne yapacağını şaşırdın.
Senin nereni kıskanıyorum acaba? Bana bir açıklasana.
Benim yaptığım saçları yapman ve sen çok mu kapalı giyiniyorsun?
Öyle mi?
Ne farkın var benden?
Açıklık kapalık değil mevzumuz, tamam mı?
Ne mevzu? Estetik mi?
Evet.
Ben gayet güzelim, dünya güzelim ben.
Çok güzelsin, çok güzelsin.
Evet, sen kıskançlığından yapıyorsun.
Hiç kendine bakmıyorsun herhalde.
Her gün bakıyorum.
Zaten sen böyle ayağa kalkınca, yükselince ben o kadar çok korkuyorum.
İnan, ben, ben aynaya bakmakla ne bir şey yapamıyorum.
Kalkıp gideceğim buradan. İşte, eyvah eyvah.
Evet, sor Kayahan'a.
Kendine baktığın kadar evini temizlesen.
Bakacağım artık, yapacağım.
Yapacaksın. Sen mi?
Evet yapacağım. Seni buradan göndermek için her şeyi yapacağım.
Sen mi yapacaksın? Ya sen kimsin beni yollayacaksın ya?
Müstakbel eşiyim kardeşinin.
Oo!
Nikah yok, müstakbel eşiymiş. Nasıl eşi ya? Nasıl eşi?
E kardeşi söylemiş bacım. Al. Senin kardeşin söylemese o kız burada bunu ilan eder mi?
Eşi filan değil.
Biz evlilik teklifi... Sen unutuyor musun teknede?
Evlenme sözü vermiş.
O sözü verdi, sonra da dedi ki evlilik mevlilik nişan mişan hiçbir şey yok da demişti. Ben de çok iyi hatırlıyorum.
Aşkım var mı yok mu? Ben nişan istiyorum.
Var.
Ablana inat.
Var.
Var
Var.
O
mı yok mu?
Var.
her an her dakika değiştiğini sen de çok iyi biliyorsun.
Seni ilgilendirmez. Bak çok güzeldi her şey.
Tabii tabii.
Bozamayacaksın.
Hı hı. Çok kendine güvenme.
Bozamayacaksın. Bizim mutluluğumuzu bozamayacaksın.
Kendine çok güvenme.
Ben sana söyledim, burada nişan, kına, düğün hepsini yapacağım.
Ya Allah'ım ya ben bunlara ne?
Sana inat yapacağım.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Abartımı sevmiyorsunuz, en abartılı şekilde yapacağım.
Göreceğiz dedim ben de.
Evet.
Sen sadece hayal dünyasında yaşa.
Göreceksin. Ama senin burada olmanı istemiyorum. Sen anca evden izlersin. O battaniye serdiğin koltuktan izle.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Bir de bizim bebeğimize patikör.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii. En azından benim evim senin gibi değil. Toplu oturacak yeri var. Senin oturacak yerin de yok ya.
Evin topluyken toplu toplu girip otursana evinde.
Senin oturacak yerlerin de yok ya. Senin oturacak yerin mi var ya?
Şey gibi oldu bu, yatacak yerin yok <laughs> der gibi oldu.
Olabilir, ben yaşıyorum.
Efendim Ayşe.
Şarkı söylerken ne kadar mutlular. Benim dikkatimi çeken oydu Seda Hanım. Sanki dünkü çift değil. E, Yani o kadar mutlulardı ki sa- ruh ikizi gibi.
Hı.
İnsan ruh ikizini bulur ya. Tartışmaları da üstten değil. Kavgaları da çok üstten aşırı değil. Birbirlerine kızmaları, konuşmaları, atışmaları, tartışmaları çok düzeyli. Bence Kayahan'la Aslı ayrılmayacak. Küçük bir dağınıklık demeyeyim hadi.
Küçük bir dağınıklık deyince ben de inanamadım. <laughs> Yani
<laughs> Küçük bir dağınıklık.
Aslı kendi bile inanmıyor kız.
şaşırdım.
Ya evin o halleri ikisinin mutluluğunu bozamaz ki kaldı. Kaldı ki e, Aslı dün temizlik yapmaya başlamış. Bence her gün geliştirecek.
Vallahi Ayşe abla kapıda seni duydum dedin ki yani bu eve girmek zorunda mıyız? O senin öyle dediğini hatırlıyorum. Aslı biraz toplasın öyle girelim dedi.
Ha.
Onu,
Ya bak bu kadar da dürüst kız.
onu yakaladım.
Şadıman.
Küçük değil dağınıklık ama toplayacağım.
Ne oldu?
Ay- Ayşe'nin dediklerine hiç katılmıyorum Seda Hanım.
Toplayacağım. Başladık.
Hiç. Aslıcığım o kapıdan girdiği zaman Ayşe konuştu ya. Duydun ya. E doğruyu konuştu.
Doğru.
Evet. Bir de Kayahan'a da çok güvenme.
Niye?
İşte.
Allah Allah.
Ya. Evet.
Ay, ay çok acı bir şey bu söylediğin kıza.
Vallahi acı falan ama bilmiyorum ama güvenmesin.
Kayahan'a çok güvenme.
Güvenmesin. Çünkü Kayahan temiz, titiz bir çocuk. O bir kere o ortamı yaşıyor ama zoraki yaşıyor.
He.
Ben biliyorum.
Ben de başka bir şey sandım, eyvah dedim.
Fakat bir pişmanlık olacak.
Neyse yırttın Kayahan.
Bu iş olmayacak Seda Hanım.
Kayahan temiz ve titiz bir çocuk olduğu için bu iş yürümeyecek mi diyorsun?
Yürümeyecek. Mecburen şimdi katlanıyor.
Yo ben seviyorum ben. Her haliyle ama düzelecek. Başladı temizlik yapmaya.
Kaya.
Kayahan hiç boş konuşma. Senin dediklerin benim kafam almıyor.
Zaten temiz birisi. Lütfen Şadıman abla.
Efendim Gamze.
Kayahan sen çok aşık oldun. Biliyorsun değil mi? Konuşturma iste, konuşturtma beni istersen. Sen o kadar çok aşık oldun ki haddi hesabı yok.
Ben... Nasıl yani?
Ben konuşursam o kalkar gider burada. Beni konuşturtturma.
Ne konuşan sen, sen yine ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben buradan gitmem de çok aşık oldun derken bana ne kadar aşık olduğundan mı bahsediyorsun?
Seni kastetmedim.
Yok.
Sen niye ikide bir kendini koyuyorsun ortaya?
Senden öncekilerden bahsediyor.
Evet.
Çok sayıda kişiye mi aşık oldu yani?
Evet, o kadar yani onu da gelici geç. Ne? Niye zoruna mı gitti gerçekler?
Yo biz bunları konuşuyoruz hiç de öyle demedi. Bir elin beş parmağını geçmez dedi.
<laughs>
Dedi ki on sene önce falan dedi aşık olmuştum.
Tabii tabii tabii.
E zaten kaç yaşında çocuk ya?
Vallahi öyle diyor, lisede aşık olmuştum falan diyor.
Tabii tabii.
Ne?
Yani normal.
Öyle diyecek tabii. Başka ne diyecek?
Bilmiyorum, bana da saçma geliyor.
Vallahi ya.
İşte ya.
Saçmalıyorsun abla ya.
Ne çok sayıda aşık nasıl oldum bir anlat.
Ne? Sen ne diyorsun ya?
Ne oldu birbirinize? Ay, Gamze başarılı oldu. Kavga mı ediyorsunuz?
Yani şimdi bu konularda ben hassasım. Çok aşık oldun ne demek? Kayan bana yalan söylemiş o zaman.
Açıklasın işte.
Açıkla.
Neyi açıklayayım ya?
Çok sayıda aşık oldun ne demek, onu açıkla.
Abi bir iki kişiye zamanı gelince aşık olduk yani ne?
Bir iki kişiye.
Zaman, zamanım var bu işin.
Ne?
Aa zamanım geldi, bir kişiye aşık olayım mı diyorsun?
Ya bir sus ya. Ya yine başladık ya.
Böyle şeylere daha düzgün bir açıklama yapman gerekmez mi? Ablan ortaya bir şey...
Lan zamanında aşık olduk yani ne? Şimdi seni seviyorum ne?
E böyle mi sen?
Onlara da diyor, onları da seviyordun.
Aslı sen hiç aşık olmadın mı?
Yani Seda Hanım oldum Kayahan'dan önce ama...
E, o da olmuş işte. Onunki de çocukluk aşkıymış.
E tamam ne konuşuyorsun o zaman?
Niye bana bakıyorsun?
Ne diyeceksin diye bak.
Açıklamayı ondan bekle, benden niye bekliyorsun?
Hayır ama sen öyle bir şey söylüyorsun ki ağzımı açtırma, sanki o eskiden aşık olduklarıyla ilgili bir durum varmış gibi.
Beni bunaltıyorsun ya, beni bunaltıyorsun sen ya.
Benim yok.
Niye sen doğruları söylemekten hep
Ben ne yaptım da seni bunalttım?
Ablama diyorum ya.
kaçıyorsun? Sen niye doğruları söylemekten?
Ortalığı karıştırmak için her şeye.
Çıkış yolun bu.
Ne oldu? E,
Doğruları anlatsana.
şimdi bir eski sevgili vardı ortada. Bir anda sesler kesildi, kuzenler kesildi, teyze gitti. Yani ben sizden artık korkuyorum.
Bence de kork sen.
Ne yapacağınız belli değil.
Kork bence de.
Kayahan da Iğdır'a gitti. Bu sefer benim haberim olarak gitti, tamam.
Neden acaba?
Görüntülü de konuştuk ama... Yani bir insan o kadar yolu üç dört saat Iğdır'da kalmak için neden çeker bilmiyorum.
Sana ne ya? Sana ne ya? Sana ne? İstediği zaman gider, istediği zaman gider. Sana ne? Sana mı soracağım?
Şadıman ne oldu yine?
Seda Hanım şimdi diyor ki bir insan o kadar yolu çeker mi?
Allah Allah.
Kızım orada ailesi var. Anne var, baba var, eş dost var. Yani hayatında bir tek sen misin?
Kendi aile...
Hayır, arıyorum şimdi, evdeyim dedi bir kere. Bir saat evdeydi. Sonra yok geziyorum, yok arkadaşlarımlayım.
Ya
E sen çok sık arayınca bıktırıyorsun, o da sana yalan uyduruyor.
seni alakadar etmez ki ya.
Vallahi o beni arıyor.
Senin ailen olmadığı için sen gitmiyorsun diye o da mı gitmeyecek ya? Sen başına buyruksun, aile bilmiyorsun, büyük bilmiyorsun, küçük bil- O da mı bilmeyecek ya?
Abla gayet de ailesi de var yani.
Ondan gidiyor yanına.
Konumu farklı ablam yani sen niye açıyorsun bu konuları ya?
Yani.
Duymadım Şadıman.
O, Gamze Hanım'a da kızıyorum çünkü ikide bir aileyle vurma onu.
O benim kardeşime karışıyor ya.
Hayır, hayır.
Nereye gittin? Ona ne ya? İstediği yere gider.
Bak Gamze Hanımcığım.
Kendi, o da gitsin kendi ailesinin yanına.
Tamam Gamze Hanım, ben ona gereken cevabı verdim de ama
Gidemez öyle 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 mi oluyor işler ya?
Gidemez.
Ben nereye gitsem haberi olacak.
ailesinden üzme.
O da nereye gitse benim haberim olacak.
Doğru. Onun gidecek yeri yok ki gitse.
Yo, ben Kayahan Iğdır'dayken alışveriş merkezine gittim.
Sadece oralara gidersin sen. En az
Bir daha sen de git nereye gidiyorsa.
Beni götürmedi Seda Hanım.
Ama aranıza çıktı. Sen trip yapmıştın, kızgındın. O da aldı başını gitti çocuk.
Evet abla.